Sen başla dediğinde bastım ben.
Sen benden önce başla dedin zaten.
Sen başla dedin, bastım ben.
Sen benden önce başla dedin zaten. Çıktın mı?
Evet.
Adı verdin mi?
Evet. Say.
3, 2, 1, başla.
Bas. Girdi.
Benimki girmedi.
Ulan geç lan.
Ya Resul oyun oynayacağız hadi ya.
Tamam oynadık ya. Bir yer daha nereye? Lobi çek Mehmet, lobi. Dur bekle, ben çekeyim burada. Çıktım. Bir dakika şunun ben ikinci dışı.
Çıktın mı?
Hazırık.
Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1, başla.
Girdi.
Benimki girmedi daha.
Abi sizin eşleşme açık mı?
Balı.
Allah Allah. Girdi şu an.
Neyse bir dahaki oyun deneyelim. Şu an girdi benimki. Yeni girdi.
7 saniye var. Primorsk Stalber.
Bana daha yeni girdi.
Peki nerede?
Daha harita bir gözükmüyor.
Nereden geçiyorsun ki?
Joshua Nova.
Allah. Alo.
Efendim.
Nereden geçiyor?
Bizimki nereden geçebiliyor mu? Hospital'dan Nova'ya geçiyor.
Bak oyundayım. Aha biz atlıyor. Hadi görüşürüz ben bir yere şey olursa haberleşecek yani.
Tamam.
Siyah ekran birader.
Helal.
Siyah ekran ya.
Abi çok bekledik. Gelmedin.
Nasıl, ben buradaydım.
Niye bize seslenmedin o zaman?
Siyah ekran olduğunu bilmiyorum.
Ya nereye attı bizi gene ya?
Oğlum şuraya gitmiyor mu?
Buraya gidiyoruz da işte yetişmek için.
Marked a location.
İyi yalan yok.
Üstümüzde var gibi.
Marked a location. Help!
Lan nasıl lan, ben de vurdum. Tut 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 tut. Ali abi.
Bekle.
Abi.
Yok kit mit hiçbir şey yok.
Marked a location.
Şunun içinden bakma.
Hocam.
Ben arkadan kask yelek bakacağım. Bomba geldi.
Sol altta biri ya. Sislerim ben orayı. Bana bu tarafa destek verebilecek var mı? Yukarıya gelin. Bekliyor orada ya. Diğeri de orada.
Allah'ım adam görmüyorum.
Abi oynayak.
Diğeri de orada.
Ali abi oynayak.
Canım yok.
Baygın var bir tane orada. Benim de bombam yok. Hiçbir şeyim yok.
Abi oynamamız lazım.
Bomba alayım mı şuradan be?
Al.
Burada da yok. Allah'ın avradını sikeyim oyun.
Allah.
Bu abi yayındayız.
Allah vallahi mı?
Burada flash var flash.
Marked a location.
Kardeş kusura bakma.
Flash at basalım.
Flash alacağım aynen.
Biri sol altta. Hala bekliyorsun. Merdivende bekliyor ya.
Merdiven de oranın.
Ben buradan da alıyorum. Yukarıda yukarıda.
Help!
Orhan bak. Fulleyici attım yanına.
Evet buyurun benim. At abi.
AK var.
Önümde biri var.
O, benim oyun niye kastı ya? Normalde kasmıyordu yayındayken. Bomba var.
Geldi
Mis bulun kardeş.
Nereden geliyor?
Önümde.
Bomba çeken kim?
Yani. Patlıyor biri bombayı.
Aa, direkt öldü.
Atladı öldü.
Öldü biri.
Kaldı iki kişi.
Başkaları da var ha, orada tek de o. Açıyorum burayı.
Aç abi.
Hı, açıyorum.
Yukarıda görev yapıyordur onlar kesin ya.
Açıldı açıldı gel.
Aa burada burada solda burada solda abi. Solda abi işaretini aldım. Şuradalar abi.
Watch out!
Bomba atabilir misin oraya? Neredeler?
İkisi de burada abi. İkisi de burada.
Oğlum ben de bomba atabilirim. Bir daha işaretler misin?
Aa patlayacak. Bunu vurdum abi.
Bir bomba daha var.
Help!
O beni vurdu abi. Şu bir kişi kaldı.
Watch out!
Beni tutman.
Tamam mı? Kaldırıyor musun?
Kaldırıyorum kaldırıyorum. Nimet abi hoş geldin. Attığım o.
Yukarıda Orhan. Orhan yukarıda şey vardı. Al onu.
Nerede?
Neydi o yukarıda? AMR var. AMR.
Yok oğlum geç hadi içeri.
Oyun çok kötü bende ya.
I got supplies.
Hmm.
Asa var burada. Asayı alayım mı?
Kömür varsa ocağa git abi.
Bende şey de var. Parçacık da var. Gideyim ben o zaman.
Aynen.
8x istiyor musun lan?
Yani olursa iyi olur.
Hı?
Sende silah var mı?
Al attım. Ya sıkıntı yok, ben de aldım. Yayında şimdi.
Allah Allah. Ya yayındasın diye bana 8 verdi.
Yayında olmasan hayatta vermem. Yayında olmasan hayatta vermem de. Ya ben bir bıçak çalayım.
Kömür lazım kömür. Kömür lazım kömür.
Ali abi çabuk, ben de kömür buldum bir tane.
Arkadaş halletmeye çalışıyoruz işte. Saniyesi var.
Abi gaz ver, gaz ver, bir şey yap. Ocağı üfle. Alevi harlandır.
Altın asa da var bende.
Alevi harlandır.
Siz çatışırken ben asalayacağım ha.
Bana öleceğiz biz. Çekil abi önümden abi. Çekil önümden abi.
Kömür yok kömür.
Ya ben buldum bir tane. O bıçakla sandıkları kapatıp tekrar aç.
Vallahi ben kömürü
Bıçak var mı Ali abi? Gel gel. Şurayı kapat Ali abi.
Marked a
Bıçakla.
var.
location.
Nereye? Dur gel.
Aynen ben öyle yaptım, öyle çıktı yani.
Gel İso.
M4 çıkmadı da kömür çıktı.
İso gel. Lan niye kapatmıyor? Niye kapatmıyor? Niye kapatmıyor?
Onu ben kapattığım için mi? Basıyor mu? Tuşu var onun.
Basıyorum. Sarı tuşu var.
Ben kapattığım için demek ki olmuyor. Başka bir sandığa git abi. Ortada bir büyük sandık daha var ya abi.
Tamam onun şeyi var. Dakikası var.
Diyorum.
Şurada ortada bir büyük sandık daha var.
Marked a location.
Diyorum oraya gidiyorum işte. Hüso geldi. Gel Hüso ortaya gel.
M4 gören oldu mu?
Burada full var burada full.
Marked a location.
M4 şeyde vardı ya. Burada full var.
Burada full var burada.
Bunu niye kapatamıyorum ben? Oğlum bu niye olmuyor?
Oğlum bu niye oldu?
Ha dur.
Bir tane buton var, ona basacağım.
Hüso kapatıyorum tekrar aç. Tamam.
Başka bir sandığa git. Burada çıkmadı abi.
Parçacık düştü mü?
Düşmedi. Yusuf sen git.
Başka sandık nerede var ki?
Sonra şurada da var bak bir tane sandık.
Dakika bitiyor dakika.
I got supplies.
Kömür al da aşağıda gene yaparız.
Gel Hüso gel.
Gel. Aha 280 saniye diyor oğlum, olmaz bu ya.
Tabii sen bir seviye bunu.
İlk onun kapatıp açmak lazım. Nasıl?
Tabii bir onu kaldı.
9 saniye kaldı.
Ya aşağıda gene yapar o da.
Bırak onu.
Benim kitim yokmuş ya, Allah Allah.
Benim de eksik.
Ben buldum şimdi.